Bora İnşaat'ın sunduğu Türksoy'la İpekyolu devam edecek. Bora İnşaat'ın sunduğu Türksoy'la İpekyolu devam ediyor.
Assol Абдыкалыевна менен мен төрт жылдын жүзү болуп калды иштешип атканыма. Анан көптөгөн баягы
Ben Assol Hanım'la dört yıldır çalışıyorum.
ишенич менен айта алам, себеби чыгармачылыгында көптөгөн салымы бар.
Benim yaratıcılığımda Assol Hanım'ın kesinlikle büyük bir katkısı olduğunu söyleyebilirim.
Ошол эле учурда эң башкы болгон жакшынакай формаларды тиктирип, чыгармачылыктагы баягы чыгармачылык чебери болгонго чоң салымы бар деп айта алам.
Özellikle Assol Hanım bana çeşitli giysiler dikerek katkıda bulunuyor. Onunla çalışmak çok kolay. Çünkü o benim söylediğim fikirleri anlayıp ve destekleyip kendisinin de fikirlerini ekleyerek işi başarılı yapabiliyor.
Анан өзү дагы адам менен иштеш аябай жеңил да, ушундай болгон
Bu arada Kırgız halkının etnik motiflerini içeren güzel giysileri dikmesine devam etmesini içten bir şekilde istiyorum ve onu kutluyorum.
кыргыздын сонун этно кийимдерин тиге беришине мен чын жүрөктөн тилектешмин, чын жүрөктөн куттуктайм.
Чыгармачыл адам катары Кыргызстанда эмес, менин оюмча, дүйнө жүзүнө, элдин сый-урматына
Ben Assol Hanım'ın sadece Kırgızistan'da değil tüm dünyada saygıdeğer bir insan olduğunu söyleyebilirim. O hiçbir zaman boş durmaz, hep çalışır.
болгон адам десем жаңылышпаймын.
Assol Hanım'ın bu seviyeye sadece ve sadece kendi emeğiyle yükseldiğini düşünüyorum.
Ал чыгармачыл инсан катары өз ордунда отурбаган, дайыма изденүүнүн үстүндө болгон адам.
İnsan olarak da Assol Hanım çok iyi bir insan. Eğer yardıma ihtiyacın olursa o hiçbir zaman yüz çevirmeyip her zaman sözleriyle, desteğiyle yardım edecektir.
Ар дайым иштейт, талыкпай эмгектенет, өзүнүн ушундай даражага жеткени бул менин оюмча өзүнүн күчү менен, жасаган эмгеги менен жетишти десем жаңылышпайм.
Kadın olarak da o çok mutlu bir kadın. Çocuklarının sevimli annesi. Her zaman öyle olmasını istiyorum.
Чогуу көп жыл эмгектендик, иштедик.
Assol Hanım'la uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz.
Скрипкада ойнойм, скрипачы катары ал мага өзүнүн кеңештерин берип, кийимдерди тиктирип берип, анан кийин концерттерге чыгарган жолдору менен мага аябай көп жардам берди.
Ben kemancıyım. Assol Hanım her zaman benim için güzel kostümler hazırlayıp konserlere katılmama yardım etti. Assol Hanım'la çalışmak benim için büyük bir saygınlık. Bana çok destek vererek benim bu seviyeye gelmeme yardım etti diyebilirim.
Биз экөөбүз аябай көп иштедик.
Evet, Kırgızistan'dan yine e, genç ve değerli bir sanatçıyla birlikteyiz. Melis'le birlikteyiz. Melis bir pop yıldızı. O da bizim için bazı güzel şarkılar söyleyecek. Melis, bize kaysı ırı ayıtacaksın?
Рыскуловдун жакшы бир чыгармаларынын бирин аткарып берейин. Канатындай куштардын каштарыңда мен, кундуз сымал төгүлгөн чачтарыңда мен. Ашык болдум, сулуу кыз, айла кыла көр. Сүйүп калсам мен өзүңдү, күнөөлүү белем, ай, күнөөлүү белем. Жазда жамгыр жаагандай ага жарашып, ашыгым ай боло көр, сен да мага ашык. Жазга окшогон жаштыктын көчөсү менен келечекке баралы, колду кармашып, ай, бирге жанашып, калбай адашып.
Bir kart seç. Şimdi onu kameraya göster. Bak, ben şimdi karıştıracağım. Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Hayır.
Bu değil mi?
Hayır.
O zaman bu.
Evet, şimdi de e, yine yetenekli bir arkadaşımızı tanıtacağız. İsmi Adil. Adil e, burada e, bizim sihirbaz dediğimiz e, bir anlamda el çabukluğuyla, el marifetiyle çok değişik oyunlar yapabilen, oyunlar sergileyen bir arkadaşımız. Evet, şimdi bize Adil kardeşimiz bazı gösteriler sunacak. Bakalım neler e, yapacak, onu soralım kendisine. Neler yapacaksın Adil?
Bana para lazım.
Dengi, para, akça gerek. Kanca akça gerek. <laughs> Min. Bu işine yaramaz senin. Normal mi?
Карап туруңуз. Сом.
Bin som. Ne yapacak bunu? Yutacak mısın lan?
Жок, жок, мына карап туруңуз, карап туруңуз.
Allah Allah. <laughs> Bin som gitti. <laughs> dokuz yüz seksen som zararım var.
Жыйырма сом, жыйырма сом.
yirmi som kaldı.
<laughs> yirmi som kaldı.
Дагы бир жолу.
Allah Allah. <laughs> Evet, başka ne yapacaksın bizim için? Bu sende kalabilir.
Жок, жок.
Evet, yine e, Kırgızistan'da tanınan, sevilen genç bir yetenek daha, Mirlan Abdullayev. Kendisi e, iki bin on yılında çevrilen, hazırlanan, Ruslar tarafından hazırlanan Cengiz Han filminde rol aldı ve orada önemli rollerden birini üstlendi. E, şu anda gerçekten e, bu film çok sevilerek, beğenerek izlenen bir film oldu. E, zannediyorum sinema alanında başka hedefleri, başka düşünceleri de vardır. Onu kendisine soralım. Sinemada neler hedefliyorsun? Cengiz Han filminde oynamak nasıl bir duygu? Onu senden duymak istiyorum.
Вот, какие чувства? Ну, было очень приятно играть. Э, во-первых, это было по поводу нашего писателя
iki bin on yılında Rus yapımcılar geldi ve Cengiz Han'ın Beyaz Bulutu diye bir film çektiler.
была вдвойне как бы.
Ben bu filmde başrol aldım. Bu filmde oynamak beni mutlu etti.
Во-вторых, ну, главная роль, да, главная роль это всегда хорошо.
Çünkü bu film bizim yazarımız Cengiz Aytmatov'un eseri üzerinden çekilmişti.
И планы на будущее. В этом году у нас есть два проекта. Вот до Нового года, надеюсь, закончим. И на следующий год есть несколько больших полнометражных проектов.
Sevgili seyirciler, Kırgızistan gerçekten sanatın, kültürün çok zengin olduğu bir ülke. Burada e, her alanda çok değerli sanatçılar görmek mümkün. Özellikle küçük yaştan itibaren burada e, sanata çok önem veriliyor. Piyano, keman ve pek çok e, sanatın çeşitli dallarında e, son derece kabiliyetli, yetenekli çocuklar yetişiyor, gençler yetişiyor. İşte onlardan biri de Ayda, sevgili Ayda, Kırgız kızı Ayda. O şimdi bize e, güzel bir Kırgız şarkısını kemanıyla e, bize seslendirmiş olacak ve bizi hayalen e, Manas Ata diyarlarına ve Tanrı Dağlarına götürmüş olacak. Şimdi söz Ayda'nın, onu dinliyoruz. Buyurun.
Kırgızistan'a yolculuğumuz sürüyor. Şimdi sizleri Orta Asya'dan muhteşem güzelliklerle baş başa bırakıyorum.
Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir an ki acı içimde hancı. Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir an ki acı içimde hancı. Sevmek korkulu ya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Ала Тоо ак калпагын кийген кезде, аскасы көк асманга тийген кезде, мен дагы жолго чыгам таңды тосо, кучактай ой кырларын нурга кошо.